Furyası yatırımcılarının elinde patladı. Sanal alemde satın alınan köprü, arazi, sarayların değeri %90 düştü. Peki bu bir çeşit dolandırıcılık mı? Mark Zuckerberg Metaverse yoluyla Türkiye'yi dolandırdı mı? Tüm yanıtlar sıradaki haberde birlikte izleyelim.
Metaverse mağdurları en çok da Türkler diyebiliriz.
Sanal alemde Türkiye'nin en önemli tarihi yapılarını, stadyumlarını, saraylarını, camilerini ve köprülerini satın alıp ileride fiyatlarının artacağını düşündüler. Sanal mağazalar açıp altyapı yatırımları yapanlar da oldu. Ancak pandemi sonrası teknoloji dünyasında hızla yayılan metaverse çılgınlığı yatırımcılar için büyük bir hayal kırıklığına dönüştü.
Pandeminin etkisinin azalmasıyla birlikte kripto borsasındaki düşüşle birlikte metaverse arsaları verimsiz olarak insanların almış olduğu ölü bir yatırım olarak karşımıza çıkmaya başladı diyebiliriz.
Sanal gerçekliğin ve kripto para sektörünün büyümesi nedeniyle başlayan metaverse furyası yatırımcıyı hayal kırıklığına uğrattı. Öyle ki sanal alemde satın alınan arazi, köprü ve sarayların değeri %90 düştü.
Sanal enkazın maliyetinin toplamda 1 milyar doları aştığı tahmin ediliyor. Peki vatandaş ne satın aldı?
Geleceğe dair bir yatırım aracı aldığını düşündü, dijital varlık aldığını düşündü. Fakat üzülerek söylemek gerekir ki o çıkış gerçekleştireceği düşünülen sanal gerçek evrenleri tam tersi bir düşüş yaşamaya başladı.
Metaverse'ün Çiftlik Bank'tan ne farkı var?
Çiftlik Bank tamamen bir dolandırıcılık faaliyetiydi. Burada geleceğe dair bir yatırım ve kazanç aslında baskılanmış oldu, aktarılmış oldu. Aslına bakarsanız burada da size birçok şey vaat edildi. Hatta çok büyük markaların da buralardan yer aldığını gördük.
Meta'nın kurucusu Zuckerberg'ün ardından en büyük kaybı Türkiye yaşadı. Yani Zuckerberg Metaverse yoluyla Türkiye'yi mi dolandırdı?
Mark Zuckerberg gibi bir kişinin gelecek artık sanal gerçeklik evrenleri üzerinde demesi ister istemez scam dediğimiz sahte projelerin de ortaya çıkmasına neden oldu. Bir şekilde metaverse hayalini bize sattı ama bu hayal, üzülerek söylemek gerekir ki realitede kazanç ve dediğim gibi değer olarak bize geri dönmedi diyebiliriz.